Selamünaleyküm çocuklar. Ramazan geldi. Hoş geldi. on bir ayın sultanı, hoş geldin ey Ramazan. Çocuklar, Ramazan deyince aklınıza neler geliyor bakalım? Ramazan nedir? Ramazan bizleri neleri hatırlatıyor? Bugün sizinle Ramazan ayını konuşalım inşallah. Çocuklar, on bir ayın sultanı Ramazan biz Müslümanlar için çok özel ve önemlidir. Özel ve önemli olmasının sebeplerinin başında ise Kur'an ayı olması gelir. Dünyada ve ahirette mutlu olmamıza vesile olan rehberimiz Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indirilmeye başlamıştır. Yüce Rabbimiz Allah Kur'an-ı Kerim'de bize kim Ramazan ayına ulaşırsa Ramazan ayını oruçla geçirsin der. Oruç nedir? İslam'ın beş şartlarından biridir. Müslümanlar sahurdan iftara kadar yeme, içme gibi temel ihtiyaçlarından uzak durur. Müminler oruç tutarak Allah'ın insanlara verdiği nimetler için şükreder. Sahur nedir? Sahur sabah ezanından önceki saatlerdir. Müslümanlar Ramazan ayı boyunca sahura kalkarak yemek yer. Peygamberimiz bu vakitler yemek yediği için sahura kalkmak sünnettir. Peygamber Efendimiz sahurda bereket vardır der. İftar nedir? Müslümanların oruç açtığı vakte iftar denir. Akşam ezanı okunduktan sonra oruç açılır. Yani akşam ezanını okunduğunu duyduğumuzda iftar duamızı yaparız ve yemek yiyip su içebiliriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden biriniz orucunu açacağı zaman hurma ile açsın. Çünkü hurmada bereket vardır. Eğer hurma bulamazsa su ile açsın. Zira su temizleyicidir der. Bizler de onun bu güzel davranışını örnek alalım. Ramazan ayında biz çocuklar neler yapabiliriz? Ramazan ayı Kur'an ayıdır çocuklar. Kur'an okumayı öğrenenler Kur'an okur. Öğrenecek olanlar Kur'an okuyanları dinleyebilir. Bizler de anne ve babamızla sahura kalkabiliriz ve çocuk orucu olan tekne orucunu tutabiliriz.
Tekne orucu neydi acaba? Anadolu'da eskiden Ramazan ayında oruç tutan yaşlılar ve çocukların zorlandıkları durumlarda mutfaklardaki büyük ekmek teknesinin arkasına geçerek yemek yiyip oruçlarına kaldıkları yerden devam etmelerine tekne orucu deniliyordu. Tekne orucunu nasıl tutarız? Anne ve babası ile sahura kalkıp yemeğini yiyerek sahurunu yapan çocuklar öğle saatlerinde hurma ve suyla oruçlarını açabilirler. Sahur ve iftarı aileleriyle birlikte yaparak Ramazan ayının huzurunu ve bereketini yaşarlar. Hayırda ve güzellikte yarış oyunu da oynayabiliriz. Ne yapsam Allah'ın daha çok hoşuna gider diye düşünerek her gün farklı güzellikler, iyilikler yapabiliriz. Her haftanın cuma günü de ailemizle birlikte oturup neler yaptığımızı konuşabiliriz. Sureler ve hadisler ezberleyebiliriz. Ezberlediğimiz hadisleri de uygulayalım, olur mu? İftar duasını hepimiz öğrenelim ve her iftar sofrasında ailenin bir başka ferdi dua eder. Sahur ve iftar hazırlarken de annelerimize yardım etmeyi unutmayalım. Ailemizle birlikte cemaat olup teravih namazı da kılabiliriz. Bizler için çok özel ve önemli olan on bir ayın sultanı Ramazan ayını güzelliklerle, iyiliklerle ve ibadetlerle en güzel şekilde değerlendirelim inşallah. Ramazan ayınız mübarek olsun çocuk.